Merhabalar. Bugün sizlere Norveç açması yapmak istiyorum. Harika bir açma oluyor. Çay saatlerinde çayla birlikte tüketebileceğiniz kolay, pratik bir açma. Şimdi yapılışına geçiyorum. Norveç açmasının hamurunu yapmak istiyorum. Hamurumuzun şöyle yüz gram yağımız var. Tereyağıyla margarini ben karıştırdım. Şöyle. Bir buçuk su bardağı sütümüz var. Sütümüz sıcak. Yağımı burada erimesini sağlıyorum.
Bardağımızın bakın tersiyle açıyorum.